İnfo Yatırım sunar.
Eurobond bir ülke hazinesinin, yani Türkiye'den anlatayım ben. Türkiye Cumhuriyeti Hazine Bakanlığı'nın ya da şirketlerinin uluslararası piyasalardaki borçlanma aracı. Yani ne deniyor? İşte hazine bugün tahvil ihracı yaptı içeride, işte şu kadar satış ve şu kadar faiz oldu. Bir kere bunun adı var. Yani bir vadesi bir yıldan kısaysa bunun adı bono, bir yıldan uzunsa tahvil. İçeride satılanın adı devlet tahvili ve hazine bonosu. Yani kamu tarafından geliyorsa bu. Devlet tahvili, hazine bonosu. İç piyasaya satıldığı için, yani borçlanma içeriden yapıldığı için devlet getirip bunu vatandaş Sami Altınkaya'ya ya da Sami Altınkaya'nın bankasına sattığı için ya da portföy yönetim şirketlerine, borçlanma iç piyasadan karşılandığı için bunların adı devlet iç borçlanma senedi. Yani D I P S dediğimiz bizim. Bunun bir de özel sektör tarafı var. Onun adı özel sektör tahvili. Yani vadesine bakılmaksızın orası özel sektör tahvili diye geçer. Örneklemek istiyorum. Ereğli'nin şeyi var, İş Bankası'nın var, Tüpraş'ın var, Koç Holding'in var, ee, bazı factoring şirketlerinin var. Yani belli bir onun şeyi var, kuralı, kaidesi var. Bunu yapmak için, tabii bu şöyle bir şey değil. Selamünaleyküm ben geldim borçlanacağım diye bir şey değil o. Ee, bir takım kriterler var. S P K'nın buna izin vermesi gerekiyor. O borçlanmanın ne kadar olabileceğine S P K şirketin mali tablolarına bakarak izin veriyor falan filan. Yani şirket ya da devlet içeriden borçlanıyorsa bunun adı devlet iç borçlanma senedi.
Evet.
Aynı mantık bunu dışarıda, yurt dışında, uluslararası alanda yabancı yatırımcıya sattığında bunun adı Eurobond. Hı hı. Eurobond olduğu için illa Euro bazlı olmasına gerek yok. Bu Euro bazlı olabilir, dolar bazlı olabilir, yen bazlı olabilir, yuan bazlı olabilir, olabilir, oğlu olabilir.
Dolar bazlı olabilir. Vatandaş nasıl alır bu Eurobond'u?
Vatandaş bunu ya şimdi her kurumun bir politikası var bu arada. Yani finansal kurumun. Diyor ki Sami Altınkaya benden Eurobond almak istiyorsan bunun alt limiti yüz bin dolar. yüz bin dolar ve katlarında mesela varsa yüz bin dolar gel istediğin devlet Eurobond'unu al. Ya da pardon Eurobond'u al. Bu arada şirketler yapıyor bunu. En son İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptı. Hazine yaptı. Şimdi tekrar bir kira sertifikasına ve bir şeye çıkıyorlar. Euro bazlı bir borçlanmaya çıkıyorlar. Vatandaş yani işte X bankası yüz bin euro ile satıyor, yüz bin dolarla satıyor. Y Yatırım Bankası iki yüz bin dolarla satıyor. Oraya gelirsin, bakarsın ve onu alırsın. Aldığındaki avantajın ne? Eğer farklı bir kurgu yok, kurgu derken yanlış anlaşılmasın bu arada. Finansal ürün, finansal mimari açısından söylüyorum.
Hı hı.
Devlet sana ya da şirket sana her yıl dolar bazlı ödeyeceği faizi garanti ediyor.
Hı hı.
Bunu genelde kuponla yapıyorlar. Yani her altı ayda bir kupon ödemesi yapılıyor bunun. Sen o parayı alıyorsun. En sonunda da işte vade neyse gelip olduğu gibi paranı alıyorsun. İki, bunun şöyle bir avantajı var. İkinci eli var. İkinci el ne demek? Senin elinde bir Eurobond var. Sen gittin X bankasına Eurobond'unu aldın. Sonra bir yer geldi. Getirini beğendin. Yeter bana, Allah bereket versin dedin. Ya da bir şey oldu. Allah korusun bir ihtiyaç oldu. Ya da daha iyi bir yatırım fırsatı bulun. Bunu satmak istiyorsun. Onun bir pazarı var. Gelirsin oraya. Alıcı buluyorsan, ben de ya bir Eurobond bulsam da alsam diye elimi ovuşturuyorsam sen satarsın, ben alırım. Mesela iki bin on sekizdeki kur şokundan sonra e, muazzam seviyelere çıktı şeyler, Eurobond getirileri. Kapış kapış aldı insanlar. Böyle yüzde yirmiler dolar bazında yüzde yirmilerden söz edildi. E, Eurobond bu. Ha, benim elimde elli bin liram var. Ya ben nasıl alacağım Eurobond'u? Sen Eurobond alamayacaksın. Eurobond fonu alacaksın. Eurobond fonu ne demek? Bir havuz düşün. Bu havuzun içinde portföy yöneticisi farklı vadelerde Eurobondlar alıyor. Örneklemek için söylüyorum. iki bin yirmi üç vadeli var, iki bin otuz vadeli var, iki bin kırk vadeli var, iki bin elli vadeli var. Tamamı devletten olanlar var, İ B B'nin var, işte şirketlerin var. O artık şirketi, e, fonun iç tüzüğüyle ilgili bir şey. Bir, buradaki risk şu. Yani eğer Eurobond aldınsa bir riskin yok. Yani sana her kupon ödemesinde kaç dolar geleceğini biliyorsun.
Tabii.
Ama Eurobond fonu alırsan sorunun şu. Çünkü burada dolar bazlı ya da euro bazlı fiyatlanamıyor bu. T L bazlı fiyatlanıyor. Ve her Eurobond'un orada bir piyasa var ve her gün bir fiyatı ortaya çıkıyor. Fiyatı bazen yükseliyor, bazen düşüyor. Gün sonunda onu getirip o günkü kurla değerliyorlar. Yani diyelim ki Eurobond'un değeri yüz dolar. Kur yedi elli iken kaç paraydı T L'si? yedi yüz elli liraydı. Diyelim ki Eurobond'un değeri hiç düşmedi, hiç yükselmedi. Kur geldi yedi ona. Senin yedi yüz elli liralık havuzun geldi yedi yüz on liraya. Dolayısıyla senin elindeki fonun da bir değer kaybetme durum var. Keza tam tersi. Ha ne olur? Eurobond'un değeri artar. Atıyorum. Kur aşağı gelir. Altın gibi düşün. Kur aşağı gelir. Eurobond'un değeri yukarı gider. Bir şey değişmez. Ama dövize endeksli bir finansal enstrüman arayışı olan insanlar varsa e, bunun bir yani bir grup diyor ki abi ben alırım cebime doları, euroyu, tamam mı? Bankaya bile koymam. Evde tutarım, rahat yatarım. Bir grup diyor ki bankaya koyarım, rahat yatarım.
Bir grup diyor ki benim çok param var, ben Eurobond alıyorum. Bir grup diyor ki ben Eurobond almak istiyorum ama şey var. Elimdeki birikim Eurobond almaya izin vermiyor.
Hı hı.
O zaman bunu, yani şöyle söyleyeyim sana. Birim fiyatı sekiz lira olan var. Benim takip ettiklerimden beş lira olan var. bir liranın altında olanlar var. Bu arada bu şey değil ha. Kimse öyle değerlendirmesin yani. Fiyatı bir liranın altında olan ucuz, onu alayım. İşte dokuz lira olan çok pahalı, aman bunu almayayım. Oradaki havuzun içinde, içindeki o varlığın fiyatı var.
Büyüklüğüne bağlı.
Yani sen elmaları doldurmuşsun, başka bir fiyat çıkmış. Ben mandalina doldurmuşum, başka bir fiyat çıkmış.
Başka bir fiyat çıkmış.
Birisi olduğu gibi karışık meyve yapmış. Mandalina var, portakal var, muz var.
Başka bir fiyat çıkmış.
Başka bir fiyat çıkmış. Yani aa bu ucuzmuş bunu alayım, bu pahalıymış bunu almayayım değil. Ama elinde dövize yatırım yapmak. Ha bu arada tabii şöyle bir şey var. En kıymetli yerini anlatmadım. Sen uğraşmıyorsun ama o havuzun içindeki Eurobond'un bir dolar bazlı getirisi var. Vadesi geldiğinde ya da kupon ödemesinin vadesi geldiğinde o para da buraya ekleniyor. Ve sen de bu havuzun içindeki bir paydaş olduğun için istiyorsan bir payın var, istiyorsan bin payın var. Kendi payına düşen kısmı kadar o dolar bazlı faizden de yararlanıyorsun. Ortalama faizler yüzde beşler, altılar, altı buçuklar. Var mı dünya?
Yani normal normal dolar faizinden daha yüksek bir faiz getirisi var.
Misli misli yüksek.
Ve bu arada doları öyle cebinde kalacağına ya da kasada kalacağına bu şekilde kalıp hem dolarda kalıp hem sisteme dahil edip hem de daha fazla getiri elde edebilir.
Ee, getiri faiz olarak anlatıyorsan aynen öyle.
Faiz olarak elde edebilir.
Aynen öyle.
İnfo Yatırım sundu.